He iyi güzel, işler işler yerinde canım ya. Aynı yani, sıkıntı yok. Bilal de yanımda işte, oturuyoruz öyle. Ha. Bilal, Bilal'in de sana selam var. Aynen. Selam söyledi sana da. İyi tamam, sonra görüşürüz o zaman hadi. Tamam, öpüyorum seni. Bir tepki ver anasını satayım.
Oğlum var ya, yemin ediyorum sana okulu bırakacağım ama babam yüzünden bırakamıyorum. Babam yakama bir yapıştı benim. Diyor ki bu okulu bitireceksin yoksa diyor ben seni bitireceğim diyor.
Aynen.
Diyecekmiş beni sanayiye verecekmiş.
Aynen kanka.
Sen kimsin ya beni sanayiye veriyorsun?
Allah Allah. Bu aramaz yani, hayırdır inşallah. Alo. Hakan. Ne haber, ne yapıyorsun ya? Nasılsın? Biliyor musun? Tam da ben seni arayacaktım ha. Tam lafın üstüne aradın ha.
Öyle kanka da ne yapacağım boşver.
Tamam. İyi tamam.
Bir ara görüşelim.
Tamam. Bir ara görüşelim bak.
Görüş Muhakkak ara ama beni. Hep arayacaksın ama aramıyorsun. Arıyorsun beni değil mi?
Abi nerede kaldı bu çocuk ya? Hep aynısını yapıyor ya. Alo.
Efendim King.
Neredesin oğlum ya?
Kanka beş dakika oradayım, kusura bakma biraz geciktim.
Kanka beş dakika beş dakika bir saat yaptın ya. Hadi bekliyoruz, geç kaldın ya.
Ya kusura bakma oğlum, tamam beş dakika sonra oradayım.
Hadi. Oğlum ben ne yapacağım ya?
Niye, ne oldu?
Kızdan ayrıldım.
Hayırlısı ya. Siktir et.
E, şu şey vardı Ahmet abi, ondan borç almıştım, onu da veremedim. Günü geldi.
Hayırlısı olsun kanka. Ne yapacaksın?
Bu pantolon hiç belime olmuyor, oturmuyor.
Hayırlısı ya. Ne yapacak bir şey yok.
Geçen gün sizin evin gazeteleri gelmemiş.
Neylere?
Gazeteleri.
Hayırlısı olsun, boş.
Emre ile Emel'i gördün mü? Geçen hafta sonu Çeşme'ye gitmişler. Biz ne yaptık? Oturduk televizyon izledik. Nereye kadar böyle devam edecek? Nefes alamıyorum, bunaldım.
Aşkım.
Efendim?
Sen kilo mu verdin?
Aa, nasıl fark etti?
Saçların çok güzel olmuş. Fark, fark etmedim sanma.
Ya! Makyajım, makyajımı tazeleyip geleyim ben.
Hadi git git.
Atakan.
Efendim.
Geçen gün seni aşağıdaki kafede o yellozla görmüşler.
Ne alakası var ya? Hani nasip, yapacak bir şey yok. Demek ki kaderde bu varmış. Ha şunu da söyleyeyim yani sana. Sorun sende değil biliyor musun? Sorun bende yani.